Öyle bir zikir derecesi vardır ki kişinin gönlüne galip değildir. Belki zikrolunanın zatı galiptir ki bu da Allahü Teala'dır. Bu ikisi arasında fark vardır. Birinin gönlü zikrolunanı dost tutar, öteki ise zikri dost tutar. Kemal derecesine olanı zikir sevdasının gönülden gitmesi, yalnız zikrolunan zatın yani Allahü Teala'nın gönülde kalmasıdır. Eğer zikir Arapça, Farsça veya başka dilden olursa olsun endişeden uzak olmalıdır. Belki bu bile endişe olabilir ve neticesidir ki bu muhabbet kendinden geçme diye ad verilen bir duruma gelir. Ziyade aşık olanın bütün zikri ziyadesiyle maşukadır. Kimi zaman olur ki muhabbeti kendisini o kadar sarar ki öz benliğini unutur. Vaktaki o kişi bu derecede muhabbet sarar ve o sevgiyle başlarsa kendisini Hak Teâlâ'dan başka her ne varsa hepsini hatırdan çıkarır, unutur. İşte bu anda tasavvuf yolunun başlangıcına erişir. Bu halde sofiler, mutasavvıflar fena derler. Fena hali denildiği gibi yokluk değildir. Asıl buluştur. Öyle ki dünyada her şey, her şey ona fenaya kavuşan kişinin hatırına gider. Yok olur, belki kendi özü de yok olur. Çünkü kendini de unutmuş olur. Nitekim Allahü Teala'nın öyle alemleri vardır ki onların varlıklarından bilgimiz yoktur. Bizim bilgimizde var olan şunlardır ki biz ondan haberdarız. Bunun gibi bu alemde yok olur. Eğer sen de kendi varlığını unutursan, sen de kendi katından yok olursan, vaktaki sen de Allahü Teala'dan başka bir şey kalmazsa, senin varlığında böylece hakla olur. Nitekim yere göğe baksan, yerde ve gökte mevcut olan şeyleri görsen, hatta fazla onları görmesen, dersin ki bu alem, bu kainat bu kadardır. Bundan fazla değildir. Yalnız Allahü Teala'yı gören, başka bir şey görmeyen kimse der ki, bütün her şey odur. Allah'tan, ondan başka hiçbir nesne yoktur. Bu makamda bulunan kişi, Hak Teala arasında ayrılık kalkar, birlik meydana gelir. Bu ise tevhid ve vahdaniyet aleminin evveli, başlangıcıdır. Yani o kişi o makama erişmiştir ki Allahü Teala ile kendi arasında ayrılık kalkar. Kendisinin ayrı kalışından ve ıraklığından hiç haberi olmaz.
Çünkü ayrılığı o kişi bilir ki kendisiyle Hakk'a birbirinden ayrı iki varlık bilir. Bu iki şeyi tevhid edemez. Oysa bu kişi bu hale gelince kendisinden hiç haberi olmaz. Birliği bilmeyince ayrılığı nasıl bilir? Bu dereceye erişince o kimse melekut alemi açılmaya başlar. Meleklerin, nebilerin ruhları güzel bir şekilde ona görünmeye başlar. Ve Hazreti Uluhiyet'in hasları, hassaları olan şeyler ona zahir olur. Şu haller meydana gelir ki onlar ne tabir edilir ne de anlatılabilir. Vaktaki o kimse kendisine gelir, onda görülen bu hallerin bir kısmı bilgisi onda kalmıştır. Ve kendisinde baki kalan o hallere dönme şevki kendisini kaplar. Benliğine galip gelir. O zaman dünyada olan her şey ve dünya halkının gördüğü her iş onun gönlüne hoş gelmez. Bedeni her ne kadar halk arasında olursa da gönlü halktan ıraktır. Kaybolmuştur. Sanki o halkın bu basit işlerle uğraşmasına şaşar kalır. Onlara şefkat gözüyle bakar, acır. Onların ne büyük şeyden yoksun kaldıklarını anlar. Halk da ona şaşkın şaşkın bakar, güler.